Yani
Bak, Ankara 26. Asliye Ceza Mahkemesi esas sayılı dosyasının son durumu itibariyle celbine.
İlker abi de yayında öyle söyledi.
Kim? Ben ondan demeç almadım, alamadım daha doğrusu.
Alacağım mı peki? Anlaşacağım mı?
Salondaki bir avukat arkadaş var eğer konuşmak isterseniz, Haydar Demir.
Yok, teşekkürler.
Yok, diğer televizyon hep aldılar onun için.
Bir şey diyeyim mi?
Bariyerin dışında olacak basın açıklaması.
Alalım.
Ha.
Siz alalım beyefendi.
Alalım.
Kim alıyor?
Turan Taşmaz zaten alalım.
Bu alanı açarsanız bu alanda olacak basın açıklaması.
Ne yaptın mı?
Bu tarafa alalım.
Dava.
Basın açıklaması bariyerin dışında.
Bariyer. Şu taraftan çıkabilirsiniz.
Oğuz, olay da alın abi, olay da alın.
Ben kaçıyorum. Hadi görüşürüz Doğaç'ım.
Konuşuruz orada konuşuruz. Konuşalım biz hemen. Bir sorun kesin mi? Eğer yaparsa.
Yazayım.
Ha, var. Bak Çağlar sigara içip geliyor ya. Çağlar Çağlayan o. O yok var yanında bak mavi. O Çağlar.
Rica etsem karar var. Yayında hep adlı söyledim. Esra Tokat'tan aldığımız haberler doğrultusunda.
Sen yayına mı çıktın?
Meltem TV.
Hanımefendi siz alalım.
Teşekkürler.
Bu alanda yapalım.
Havadayız değil mi her şey şu an?
Havadayız. İki kamera da havada.
Ha, tamam. Çünkü hiç belli olmuyor. Çat diye konuşuyorlar.
Ama belediye başkanı da burada. Çağlayan çıkmıyor. Evet.
Bir de KHK var.
Burada dışarıda yapacağız.
Konuşmayacağız dedi. İşte o da tıpsa ne oldu? Hay Allah'ım ya. Tamam
Arkadaşlar.
Gidebilirsek seviniriz.
Şöyle.
Şimdi Merkez Yönetim Kurulumuz açıklama.
Efendim şu tarafı, o açıklamayı şurada yapabilirseniz daha iyi olur. Arkadaşlar orada bekliyor.
Sayın Çağlayan, şu tarafa alabilir miyiz sizi? Sayın Çağlayan, biraz geri almamız lazım.
Beyler şurayı açalım bir saniye. Çağlar Bey bir saniye lütfen.
CHP Milletvekili Çağlar Bey konuşacak.
Kurulumuz devam ediyor. Merkez Yönetim Kurulumuzun devamını parti sözcümüz duruşma ertelendi.
Biraz mikrofonları biraz indirelim arkadaşlar.
Ara kararlar yerine getirildikten sonra devamı görecek. Bu haliyle kurultayımızı yapacağız. Ondan sonra duruşma görecek. Genel Başkan Yardımcımız, parti sözcümüz gerekli açıklama yapacak.
Efendim içeride Lütfü Savaş'ın avukatı bir kez daha mutlak butlan istedi. Bir kez daha Kılıçdaroğlu'nun yönetime gelmesini, Özgür Özel'in
Olabilir.
Başkanım biraz eğilebilir misiniz?
ve yönetiminin yok hükmünde sayılmasını istedi.
Talepleri bunlar zaten davanın başından beri. Ama davanın haksız olduğu ortaya çıkmış oldu. Bu haliyle sonuçlanacaktır bu dava. Kurultayımızı yapacağız. Kurultayımızı yaptıktan sonra bir sonraki celsede gereğini söyleyeceğiz. Evet.
Erteleme sizin beklediğiniz bir karar mıydı?
Eksiklik var dosyada, ertelenmesi gerekiyordu. Kurultayın da beklenmesi gerekiyordu. O yüzden normal bir karar. Çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum.
Bilmiyorum. Bilmiyorum, alabildik. Seninki Uğur abinin mikrofonu. Berkin abi nerede? Abi zaten MYK.